Ziyaretçi katılımı gayet güzel gözüküyor şu ana kadar. İnşallah fuarın son gününe kadar aynı enerjiyle, aynı kalabalıkla devam ederiz diye düşünüyorum. Geçen sene planladığımız yatırımların bir kısmını bu sene gerçekleştirebildik. Model çeşitliliğine gittik. Geçen sene içerisinde ayrıca GES projelerine destek olmaya başladık. Sürdürülebilir yaşam çerçevesinde. İnşallah sene sonunda da yeni ürünümüzün üstüne ekstra bir katkı sağlayarak güneş enerjisinden elektrik üreten çatılar yapacağız. Bu direkt olarak kiremitin içinde olacak. Bir panel veya değil. Hem estetiği bozmayacağız, hem yeşil enerjiye destek olacağız, hem de kişilerimiz ürettikleri elektriği tüketecekler. Enerjiyi verimli kullanmak lazım, gereksiz tüketmemek lazım. Üretim her zaman her şeyde güzeldir. İlla fabrika olmasına gerek yok, üretmemiz lazım. 73 yılında dedem kurmuş, baba devam ettirmiş. Ben 3. neslim, merkezimiz Kütahya'da. 2014 senesinde toprak kiremit fabrikasının yanına beton kiremit, çimento esaslı beton kiremit fabrikasını kurduk. 2021 yılında da ikinci bir beton kiremit tesisimizi Manisa OSB'de kurduk. Şu anda 3 üretim hattımız var. Yaklaşık 250 çalışan arkadaşımız var. Bunun haricinde GES projemiz var. Güneş enerjisi üretiyoruz. İnşallah önümüzdeki sene yeni yatırımlarımız, planlarımız, programlarımız var. İnşallah onları da gerçekleştireceğiz. Yatırımımız gene yurt içinde olacak. 2027 senesinde üretime başlarız diye düşünüyorum. İhracatımızı arttırmak istiyoruz. Geçen sene oranla ihracat oranımız arttı firma olarak. Bunu tabii 2'ye, 3'e, 4'e katlamak istiyoruz. Niye? Ülkemiz açısından üretime katkıda bulunmak istiyoruz. Üretim her şeyimiz çünkü. Üretirsek ülke olarak varız.